Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili Oğlaklar, yine huzurunuzdayım. Sizler de inşallah iyisinizdir. Bugün e, Haziran ayı kahvenizi yorumlamak istiyorum. Tüm Oğlak burçları için, yükselen Oğlaklar da dahil dinleyebilirler beni. Ben sizler adına kahvenizi içtim, fincanınızı kapattım. Sizlerin niyetlerinizin gerçekleşmesi dileğiyle de fincanınızı kaldıracağım. Sevgili dostlarım, destekleriniz için teşekkür ediyorum sevgili Oğlaklar. Evet, eğer hazırsanız, şu anda videonuzu açtıysanız ve niyet ettiyseniz Haziran ayı için ben tüm Oğlaklar adına fincanınızı kaldıracağım sevgili dostlar. Evet, kaldırıyorum. Ve sizlere de göstereceğim sevgili Oğlaklar. Az kalmış artık. Böyle sıkıntılarınızı atmanıza. Bakın ay doğmuş çünkü. Ay aydınlıktır. Artık aydınlığa ereceksiniz inşallah. Karanlık artık sizden uzak. Daha net görüyorsunuz önünüze baktığınız zaman. Çünkü ay o kadar aydınlaş, aydınlatmış ki önünüzü. Her şeyi daha iyi, insanları bile daha net görüyorsunuz. İnsanların arka tarafında görüyorsunuz sevgili oğlaklar. Her şey sizin için artık böyle görünür olmuş. Bu zamanı iyi değerlendirin. Çok yollarınız var böyle kısa kısa. İşte bir uzun yolunuz var. Böyle sürekli böyle planlarınız var. Anladığım kadarıyla böyle yolculuklar gözüküyor falınızda. Böyle dışarı mı çıkacaksınız, çıkmayı planlıyorsunuz. Tatil planınız mı var? Ama sürekli böyle dışarıdasınız. Artık evde duramıyorsunuz. Çünkü içiniz böyle kıpır kıpır. Kendini çok zorlamışsın. Böyle bir zorladığın bir konu var. Böyle hep önünde engeller çıkmış, gerçekleşmemiş, yavaşlamış. Hiç böyle olmuyormuş gibi böyle bir hisse mi kapıldın? Böyle bir karamsar olmuşsun. Ama çok yoruluyorsun sevgili Oğlak. İşinle mi artık bir problemin var ya da parasal problemi var. Bu daha çok yoğun çıkmış falınızda sevgili Oğlaklar. Mücadele ediyorsunuz bakın. Kazanmak için çok hırslısınız artık. Sadece geleceğe bakıyorsunuz, önünüze bakıyorsunuz. Çevrenizdeki hiç kimseyle de ilgilenmiyorsunuz. Bir kişi de darılmış anladığım kadarıyla size böyle arkasını dönmüş.
Çok şaşırtıcı haberler alacaksınız. İşinizle alakalı. Bu sizin yanınızda sürekli çalıştığınız kişi, beraber iş yaptığınız bir kişi de olabilir, bilemiyorum. O kişi sizden, sizin yanınızdan ayrılıyor. Ayrılma kararı alıyor. Bir araya mesafe koyacak. Ha, bu sizin için kötü mü? Hayır, iyi. Sanki böyle doğru zamanmış gibi aldığı karar. Sizi olumsuz etkilemiyor aldığı karar. Çok şaşırtıcı bir haber alacaksınız. Çok hızlı bir haber ama. Bu sizi oldukça böyle mutlu edecek. Yani bu ilerlemeyen, işinizde böyle ters giden, bu sizi yoran neyse, engel neyse bir anda bir çırpıda kalkıyor. Güzel bir kapı önünüzde belirecek. Çok şanslısınız, bakın bu konuda iyi değerlendirin. Sevgili oğlaklarım, bu şans her zaman gelmeyebilir. Çünkü şok oluyorsunuz böyle, havalara sıçrıyorsunuz. Kendinizi böyle alkışlıyorsunuz, artık başardım der gibi kutluyorsunuz. Çok paniklemişsin. Yalnız kalmaktan mı? Yalnızlıktan mı? Böyle çok panik halinde gördüm sizi. Böyle korkmuşsunuz bir şeylerden. Böyle bir korku var içinizde. O korkunuz tekrar diyecek mı? Ya da korktuğunuz neyse artık böyle içinize attığınız o tekrar önünüze mi gelecek? Artık onunla ilgili bir böyle bir yüzleşme mi var? Ya da birisi mi getirecek? Bu konuyu önünüze taşıyacak? Bir okul var burada. Eğitiminizle mi alakalı? Niyetiniz artık bilemiyorum ama eğitimle alakalı, çocuğunuzla mı eğitimiyle alakalı? Bununla ilgili biraz sorunları var anladığım kadarıyla. Biraz böyle kendisini derslere mi veremiyor? Böyle odaklanamıyor gibi çıkmış. Yani derslerle alakalı biraz sıkıntıları var gibi ama sizin desteğinize ihtiyacı var sevgili Oğlak. Onunla konuşun derim. Çünkü bayağı e, sizden bir adım bekliyor. Bir konuşması gereken bir konu var. Sizinle görüşmek istiyor. Birazcık daha böyle derslerini kendisini verebilmesi için herhalde paylaşması gereken bir konu var sizinle.
Bir hediye alıyorsunuz sevgili oğlaklar. Böyle kalp kalbe karşı çıkmış. Karşınızdaki kişi ile aranızdaki ilişki düzeliyor. Sorunlar artık bakın burada o kadar küçülmüş ki artık sorun bile değil aranızdaki problem. Bir hediye alacaksınız. Çok seviliyorsunuz sevgili oğlak. Karşı taraf sizi gerçekten bakın o kadar değer veriyor ki size hediye alıyor. Sizinle ilgili bir sürpriz bile yapabilir size. Bu sürprizle bile sizi şaşırtacak. Yani aradaki o tatsızlığı, olumsuzluğu gidermek için de yapacak, böyle bir adım atacak. Ama o adım atacak sevgili oğlak. Beklemediğiniz bir anda. Çok mutlusunuz zaten, böyle bir şey beklemiyorsunuz. Bir belge var. Bu belgeyle alakalı bir karar vereceksin. Elinde çok sıkı tuttuğun bir belge. Bu senin için çok önemli bir belge. Bu belge karar aşamasında zaten. Ama sonuna gelinmiş bu belgenin. Bu ilgili yere vereceksin bu belgeyi. Ya da ilgili kişiye ileteceksin. Burada yine bakın çok böyle yorgun bitkin çıkmışsınız. Ama isteğinle ilgili, niyetinle ilgili şu an yavaş yavaş ilerlemiş olsan da gerçekleşecek. Çok yaklaşmışsın amacına. Sadece bu zamanda yavaş gitmesinde biraz herhalde sen sinirleniyorsun anladığım kadarıyla. Neden hızlanmıyor? Neden hızlı ilerlemiyor? Niye sonuca ulaşamadım? Çok çabaladım der gibi böyle öfkeleniyorsun ama gerçekleşecek, sadece birazcık burada zaman var. Biraz sabır istiyor sizden. Şansınız dönüyor sevgili oğlaklar. Bir para var. Bu para size ulaşmamış. Engeller olmuş önünde. Bu böyle paylaşımlı bir şey. Bir şey mi satılacak ya da onunla alakalı mı? Ya bir arazi ya da bir ev gibi çıkmış. Böyle mülk gibi çıkmış. Bununla ilgili size istenilen pay verilmemiş. Bununla ilgili bayağı bir üzülmüşsünüz ama üzülmenize gerek yok. Hak ettiğiniz size ulaşacak. Çünkü e, o para sizi bulacak. Beklemediğiniz bir anda bulacak hem de.
Elindeki e, paralar bir anda böyle bitiyor gibi. Böyle bir anda sen bile farkına varmıyorsun. Ya çok mu harcama yaptın? Bununla ilgili böyle bir hesaplar yapıyorsun. Bazen nereye harcadığını bile bilemiyorsun anlamadım, anladığım kadarıyla. Yani para bir yerden geliyor, bir yerden gidiyor gibi çıkmış. Ama korkma. Birikim mi yapacaksın, yatırım mı yapacaksın ama bununla ilgili biraz beklemen gerekiyor. Biraz daha para biriktireceksin, daha sonra ilerleyen zamanlarda yapacaksın ama bu yatırımdan bayağı paralar kazanacaksın. Harekete geçiyorsun sevgili Oğlak. Yani artık böyle durmuyorsun, yerinde saymıyorsun. Seni durduran hiçbir şey de yok. Elini kolunu bağlayan bu iplerden tamamen kurtulmuşsun. Harekete geçiyorsun. Sadece biraz yavaş ilerliyor her şey senin için şu anda. Yani kazanacaksın. Sorunlar yavaş yavaş düzelmeye başlıyor ama hızlı değil. Biraz ağır ilerliyor ama düzelecek. O zorlu zamanları atlatacaksın. Artık kolaylaşıyor. Sadece biraz sabırlı olman gerekiyor. Burada güzel bir haber alacaksınız. Yeni bir iş belirmiş burada sevgili oğlaklar. Çok farklı bir iş ama size yaptığınız işin çok tam zıttı bir iş. Çok farklı bir meslek. Bununla ilgili çok güzel bir haber. Hızlı bir şekilde size doğru gelecek. Bu haber karşısında şaşıracaksınız. Hatta bakın yaptığınız işten memnun değilseniz bu işi tercih edeceksiniz. Çünkü maddi açıdan da diğer işinize göre daha böyle iyi kazanacaksınız bu işte ve bir de seveceksiniz bu işi, yaptığınız işi. Ve kalıcı olacak bu iş. Geçici bir iş değil, kalıcı bir iş. Böyle duygu içiniz içinize sığmıyor sevgili oğlaklar. Böyle kıpır kıpırsınız.
Anladığım kadarıyla bazı oğlaklar yeni bir aşka doğru böyle adım atmaya başlayacaklar. Yalnız olan oğlaklar. Evet, yalnız kalmayacaksınız sevgili oğlaklar. Tam sizin istediğiniz gibi bir kişi. Ama çok uzakta değil, yakınlarınızda bu kişi. Ama çok kalıcı olacak. Yani bu kişiyle ciddi düşüneceksiniz. Hayatınızda sürekli olan bir kişi olacak. Bir kapı var önünüzde. Bu kapıyı çok zorluyorsun. Çok zorladığın bir kapı. İmkansızmış gibi görünüyor senin için ama bu imkansızı aşacaksın. Sen kendin aşacaksın. O kadar güçlüsün ki böyle bütün gücünü toplamışsın artık. Zaman, yıllar seni böyle güçlendirmiş. Evet, bir kişi ayrılıyor burada sizden. Böyle yollarını ayırmış. Dediğim gibi çok üzülmeyeceksiniz. Evet sevgili oğlaklar, inşallah Haziran ayı falınızı beğenmişsinizdir. Evet, eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz değerli dostlarım. Ve size ben taşlardan da bahsetmek istiyorum. Bu doğal taşlardan. Ben bu taşların enerjisine ve fiziksel ve ruhsal sorunları da çözdüğüne gerçekten inanıyorum. Kendim de bu doğal taşları kullanıyorum. Yani her taşın bir enerjisi var. Eğer sevgili oğlaklar, sizin taşlarınızı önermemi isterseniz de akik, aragonit, dumanlı kuvars, inci, jasper, kaplan gözü, kunzit, malakit, obsidyen, oltu, oniks ve turmalin taşları gerçekten sizin üzerinize çok olumlu etkiler yapacaktır. Mesela şu anda biraz böyle huzursuz olan oğlak burçları için oniks taşı böyle sakinleştirici bir özelliği var. Özellikle eşler arasındaki uyumu sağlıyor. İlişkileri, kadın erkek ilişkilerini dengeliyor sevgili dostlarım. Eğer konsantrasyon sorunuz varsa, sınava hazırlanırken dikkat eksikliğiniz varsa bu oniks taşı gerçekten çok faydalı.
Mesela boyun ve migren ağrısı çekiyorsanız da kaplan gözü veya geçmişe takılı kaldıysanız, geçmişle sürekli haşır neşirseniz, geçmiş sorunlar ve konular sizi sürekli zorluyorsa da kaplan gözü taşını tavsiye edebilirim. Eğer nazar ya da tansiyonla ilgili bir probleminiz varsa da oğlaklar dumanlı kuvarsı önerebilirim. Genelde oğlaklarda kemikle ilgili problemler, kemik kırılmaları, kemik ağrıları çok fazla olur. Bu kalsiyumla bağlantılıdır. Aragonit taşı gerçekten çok etkilidir sevgili oğlaklar. Rüyalarla ilgili de dumanlı kuvars taşı size gerçekten faydalı olacaktır. Özellikle bu zamanda etkili rüyalar gördüğünüzü düşünüyorum. Bu rüyaların etkisinde kalabilirsiniz. Rüyaların sizi doğru yönlendirmesi açısından da dumanlı kuvars taşını üzerinize taşıyabilirsiniz. Yani bu taşları, söylemiş olduğum taşların tabii birçok taş var. Yeryüzünde mesela otuz beş tane taş var. Bu taşların hepsinin de ruhsal ve fiziksel olarak insanlar üzerinde olumlu enerjileri var. Ben kullanan biri olarak zaten sizlere öneriyorum. Bana da güvendiğinizi bildiğim için. Zaten bu konudan bahsetmek istedim bu videomda. Ee, eğer taşlarla ilgili bilgi almak isterseniz, bu taşlardan e, sahip olmak isterseniz Instagram adresimden her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım bu konuda da. E, doğal taşların sahip olduğu titreşim, frekans sayesinde vücudumuzdaki bazı etkilerde bulunuyor. E, bu taşlar e, tabii ki bilimsel bir kesinliği yok ama ürünler her zaman orijinal, gerçek doğal taşlar e, ve sağlığımız açısından da çok büyük faydaları var kullanan kişi olarak. Ben size bu taşları önerebilirim, tavsiye edebilirim. Dilerseniz bana ulaşabilirsiniz. Bu taşlarla ilgili bilgi almak için, edinmek için, satın almak için. Teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için, destekleriniz için. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.